Soğuk cüzdanlar, kripto para yatırımcıları için giderek daha popüler hale gelen bir yatırım seçeneğidir. Bunlar, cüzdanlarınızı offline olarak saklamakta size olanak sunar ve böylece internete bağlı olmadan kripto paralarınızı güvende tutabilirsiniz. Bu cüzdanlar genellikle fiziksel cihazlar olarak sunulur, USB bellekleri, kartlar veya hatta kağıt cüzdanlar gibi. Bu cihazlar, yatırımcıların kripto paralarını güvenli bir şekilde saklamasına olanak tanırken, aynı zamanda internete bağlı olmadığından, hackerların veya diğer kötü niyetli soğuk cüzdanlar, aynı zamanda yatırımcıların kripto paralarını çekmek veya yatırmak için internete bağlı olmadan yapabilecekleri işlemleri de gerçekleştirmesine olanak tanır. Bu, yatırımcıların kripto paralarını istedikleri zaman kullanabilecekleri anlamına gelir ve aynı zamanda yatırımcıların kripto paralarını internete bağlı olmadan güven. Sonuç olarak, soğuk cüzdanlar kripto para yatırımcıları için giderek daha popüler hale gelen bir seçenektir. Bu cüzdanlar, yatırımcıların kripto paralarını güvenli bir şekilde saklamasına olanak tanırken, aynı zamanda internete bağlı olmadığından, hackerların veya diğer kötü niyetli aktörlerin erişememesine de olanak tanır. Bu nedenle, soğuk cüzdanlar, kripto para yatırımcıları için oldukça faydalı bir seçenektir.